Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Çok aşırı derecede rüzgar olduğu için sesi az kullanacağım güzel kardeşlerim. Sesi az kullanmak zorundayım. Aşırı derecede rüzgar var, bilginize sunarım. Elimden geldiği kadar hoparlörün olduğu yeri kapatmaya çalıştım. Solucan gübre uygulamamızı nasıl yapıyoruz? Üzüm çubuklarına bir daha bakın. Bu sene de değişik bir yöntem yaptık. Üzüm çubuklarının kenarlarına böyle kovalarla doldurup aslında arabayla da yapabiliriz. Çocuklar böyle başlamış. Böyle devam ediyoruz. Sağlı sollu. Bunları şu ilerileri komple yaptık. <coughs> Kenarlarına çubuktan 60-70 santim kala kenarlarını aldık. Belli bir kısmına geldikten sonra çapalamaya başlayacağız. Kenarına sağlı sollu çok güzel bir karışım yapıp bu gübreleri tamamen toprağa yedireceğiz güzel kardeşlerim. Bu taraflar olduğu gibi duruyor. İster istemez biz çıkan posoları, elediğimiz elek altı posolarını bu kenarlara döktük. Çapaladıktan sonra toprağına bunu tamamen buluşturacağız. Eğer solucan gübresini katı satmak zorlu bir işse eğer şayet bizim yaptığımız bu sistemi kesinlikle yapabilirsiniz. Bu siyahlıklar tamamen solucan gübresi güzel kardeşlerim. Remorkumuza dolduruyoruz posalarımızı. Birinci ayın içindeyiz, kar yok biliyorsunuz. Biz de bunu fırsat evveline çevirip otomatikmen ne yapacağız? Bu sürme işini tamamlayacağız. Normalde güzgünle bahçe sürülmüyordu ama biz yine de çubukların etraflarını yağmurlar yağmadan bununla birlikte sağlayacağız. Şunu tut da peşini doldurayım bir. Benim aklıma ne geldi biliyor musun? Şu yaprakları var ya,
Hadi beni çek, beni. O kadar yakından değil. O kadar yakından değil. Biraz geri dur.
Saçlarını aç da millet saç.
Şimdi baba bu
çok rüzgar var, sesli konuşman lazım ama.
öyle mi?
Evet, çok rüzgar var. Telefonda ses çok düşük gelecek.
Baba bu üzüm olduğunda belli bir kısmını tek başıma kendim satmak istiyorum.
Sat oğlum. Sat.
Kardeşim o kadar yakın değil bak. Olmaz öyle.
Al şunları da. Güzel kardeşlerim. Telefona mahsus yaklaştım. Aşırı derece rüzgar var. Bizi alacak kadar rüzgar var. Sesimi iyi net gelsin diye yapıyorum böyle.
Uygulamamızı böyle yapıyoruz. Güzgününden kesinlikle kış girmeden, kış gelmeden kesinlikle katı solucan gübresini uygulamanız lazım. Baharın uygulayacağınız katı solucan gübresi öbür seneye faydası olur. Bunu da unutmayın. Elimize bir fırsat geçmiş, kar yok, bir şey yok. Biz de bu fırsatı veli nimet bilelim ve katı gübreleri uygulamaya başlayalım. Böyle bademi, cevizi, üzümü, ağaçları olan, ne kadar ağaçları olan varsa millet diyor ki sıvı gübre kullanacağım ben diyor. Kardeş, bu katı gübreyi toprağa atmadıktan sonra sıvı gübrenin fazla faydası olmaz. Önce katı gübrenin atmanın sebebi topraktaki organik madde içeriğini yükseltmektir. Sıvı sadece meyveye, bitkiye faydası olur. Toprağa faydası olmaz. Bir de damlamadan insanlar, şu parmağını çek şuradan, parmağını kapatıyor bak. Bir de şunu söyleyeyim. Sıvı gübreyi damlamadan vermek değil. Sıvı gübreyi yapraklardan verebilirsin. Damlamadan yüksek derecede faydası olmaz. Bunu da unutmayın güzel kardeşlerim. Oğlum hadi çapa makinesini çalıştır. Hadi çapa makinesini çalıştır. Sen bir daha mı video çektin burada? Dakikası 1 dakika 48. Kapattın mı?
Durdu.
Ha, durdu. Hani birleştireceğiz yani. Şimdi doldurmaya mı gidiyorsunuz? Kovalar ne gereği var da? Çalıştır makineye gidin.
Biraz. Biraz bunları diğer sıraya at. İşaret koy diğer sıraya.
Hadi doldurun gelin. Biz kardeşler, biz biliyorsunuz posalarımızı kullanıyoruz. Elediğimiz gübre değil, çıkan posaları kullanıyoruz. Buraya bir 7-8 ton daha kullanacağız işin gerçeği. Herhalde 20 sıra daha attılar. 60'a yakın sıra var daha. İnsanlara ben sürekli diyorum. Sıvı gübreyi damlamadan vermeyine yüksek derecede ürün alamazsınız diyorum. Ama anlamıyorlar beni. Katı gübre mecburen toprağa verilecek. Katı gübrenin atımı zor değil, eziyetli değil. Sıvı gübreye fazla yüklenmeyin. Katı gübreye atacaksınız. Toprağın organik madde içeriğini yükseltmek için. Sıvı gübreyle iş bitmiyor. Katı gübreyi atacaksınız. Baharında yapraklardan sıvı gübre vereceksiniz. Bir sefer sıvı gübre vermeyine yüksek derecede verim alacağım diye aldanmayın ha, haberiniz olsun. Biz gücümüz kadar güç var bizde. Daha fazlası yok. Ama benim dediklerimi uygularsanız birçok videolarım var. Ben nelere başardım ki? Bunları insanların yapması lazım. Emek verdik. Uğraştık bir şeyleri. Tecrübe sahibi olduk. Ben bu tecrübelerimi de insanlarla paylaşıyorum. Bakın güzel kardeşlerim. Burada elediğimiz posalar. Çadırın içindekileri bitiremedik. Bunları da komple atacağız. Çadırın kenarlarını görüyorsunuz.
Şuralarda yığılı bak. Posa dolu bunlarda. Solucan gübresinin posası dolu. Bunların hepsini kullanacağız. Çadırlarımızın içinde az posalar kaldı.